Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Berkay. Bugünkü videoda sizlere arkadaşlar Türkiye'de, bakın Türkiye'de en çok oynanan online oyunları sizlere söyleyeceğim. Sanırım ona yakın bir oyunlar var arkadaşlar. Sizlere zaten hepsini teker teker okuyacağım hangileri olduğunu. Şimdi birincisi arkadaşlar pubg. pubg arkadaşlar birçok kişi online olarak zaten oynar ve uzun ismi de budur. Şimdi okumayacağım bunu. Birinci Türkiye'de en çok oynanan oyun listesine ilk başta giren PUBG'ymiş arkadaşlar. İkinci olarak baktığımızda da tabii ki de LoL. Hala oynanılan ve sevilen oyunlardan biri. Benim arkadaşlarımın birçoğu zaten LoL'e hastadır. Bazıları da PUBG hastadır. Zaten listenin ilk ikisinde bu olması arkadaşlarınızda veya etrafınızda birçok kişinin söylediği olur bu. Ama yine LoL'den fazla yine pubg Mobile ya da pubg diyelim biz. pubg Mobile veya pubg arkadaşlar çok fazla duyuluyor. Onu da söyleyeyim. Üçüncü olarak Minecraft. Minecraft da hala oynanılıyor. Bayağıdır eski bir video. Sanırım 2011'de çıkmıştı. Sizlere zaten geçenki videoda dünyanın en çok oynanan oyunlarını sizlere göstermiştim. Sanırım bu oyunda 2011 yılında çıkmıştı Minecraft. Ama Minecraft'ı ben açıkçası pek beğenemiyorum. Ben oynuyorum. Bazen oynadığım oluyor ama pek beğenmediğim sıralarda oluyor bu arada. Ama Minecraft'ta 3. en çok oynanan ve online oynanan bir oyunlar arasına girmiş mi? Biz ona bakalım ve girmiş bu da. Onu da görüyoruz. 4 olarak Fortnite Battle Royale. Arkadaşlar bu oyunda birçok kişi zaten oynamıştır büyük ihtimal. Çünkü kullanıcısı fazla ve oyunun neredeyse sanırım hatırladığım kadarıyla bayağıdır o videoyu hatırlamıyorum şu anda. Sanırım 60 milyon muydu? Öyle bir şey arkadaşlar. Bir oyuncu kullanım sayısı elde edilmiş. Güzel bir oyunu sanırım. Ben şu anda oynamadım tabii. Oyun arkadaşlar pubg çıktıktan sonra biraz düşüş kaybetse de yine de en çok oynanan oyunlar arasında bulunmaktadır. Tam bir savaş oyunu olan Fortnite görsel efektiyle oyuncuları da coşturmaktadır yazılmış. Bu oyun arkadaşlar savaş oyunuymuş. Zaten altta da yazdığı gibi pubg çıktıktan sonra yine düşüşler elde edilmiş. O da yazıyor. Ama pubg çıkmasaydı şu anda bence bu da oynanılacak en güzel oyunlardan biri olabilirdi. Beşinci olarak arkadaşlar Counter Strike Global Offensive. Arkadaşlar yine diyorum, yine diyorum. İngilizcem pek iyi değil. Her videoda demek istemiyorum ama Yine diyorum, İngilizcem pek iyi olmadığından yanlış okumuşum, yanlış okuyorsun falan yazmanıza gerek yok. Ben de biliyorum. 5. oyunumuz arkadaşlar Counter Strike Global Offensive. Arkadaşlar zaten burada da açıklamaları yazıyor. Okumak istemiyorum. Zaten isterseniz videoyu durdurup okuyabilirsiniz. 6. oyunumuz arkadaşlar Zula. Zula bilindiği gibi Türk yapımıdır ve oyuncusu gittikçe artmaktadır. Hafif CS'yi andırsa da yine de kendine özgü silahlar ve ekipmanları ile göz doldurmaktadır yazıyor. 7. olarak arkadaşlar GTA 5. Online olarak çokça oynanan GTA 6 çıksa şu anda zaten en fazla yine GTA 6 girerdi bu kategoriye. Ama şu anda GTA 6 çıkmadığından dolayı aslında bazı yerlerde oynanıldığı söyleniyor ama ben pek bir inanmadım. Hani bilmiyorum, pek bir bilgim yok. İsterseniz yorumlar bölümüne yazabilirsiniz bilginiz varsa GTA 6 ile ilgili. Şu an bence GTA 6 olsaydı GTA 6 direkt burada olacağını söyleyebilirim. 8 olarak arkadaşlar World of Tanks. World of Tanks arkadaşlar zaten birçok YouTuber veya Instagram'da sizlere işte kodla işte tank sahip olabilirsiniz, altın sahip olabilirsiniz diye hep genellikle reklamlar veya sizlere videolar atılıyor. Ve bunları belki de görmüşsünüz birçok yerde. Bence görmüşsünüzdür diyelim. Ben gördüm açıkçası. Sanırım güzel bir oyun. Ben de fazla oynamadım ama sonuçta online olarak 8. listeye girdiğine göre bence yine güzel bir oyundur. Tavsiye ederim diyeyim ben size. Overwatch. Arkadaşlar bu oyunu ben de daha yeni biliyorum. Belki aranızda çok sevenler olabilir, bilmiyorum ama ben oyunu daha yeni gördüm ve biliyorum diyeyim sizlere. Savaş oyunlarının başına çeken oyun Türkiye'de gittikçe yaygınlaşmaktadır. Belki aranızda oynayanlar vardır. Bu da 9. listemize girmiş. 10. olarak arkadaşlar Call of Duty. Call of Duty aslında güzel bir oyun ve bence açıkçası bayağı da iyi. Ben oynuyordum bir ara ama şu anda fazla oynamıyorum. Açıkçası benim hoşuma gidiyor. Sizlerin de büyük ihtimal hoşunuza gider. PUBG'yi andırıyor ve bence gayet de güzel bir oyun. PUBG Mobile olmasaydı bence şu anda mobil olarak fazlaca oynanan Call of Duty olurdu diyebilirim ben sizlere. Hala da oynayanlar zaten var. Oyun çok da eski bir oyun değil. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Bu arada sitenin linkini yorumlar ve açıklama bölümünden bulabilirsiniz. İyi günler.